Haramların ne olduğunu öğrenip sakınman gerekiyor. Aksi halde takvaya ulaşamazsın, takvaya erişemezsin. Çünkü takva dile, lisana kolay geliyor olsa da mizanda en ağır basan hasletlerden bir tanesidir. Takva üzere ölen bir kimse ne kabrinde ne de ahirette hiçbir sıkıntıyla karşılaşmayacaktır. Takvaya ulaştıktan sonra evliyalık rütbesi geliyor zaten. Öyle bir rütbedir ki, öyle bir derecedir ki bu evliyalık rütbesi, takvaya ulaştıktan sonra sünnetlerle de meşgul oluyorsun, evliyalık rütbesine erişip ulaşıyorsun. İşte böylesi insanlara has nimetler vardır. Ama cennetteki en yüce nimet, cennette cennet ehline bahşedilecek en yüce nimet, yüce Allah'ı zamansız, mekansız, yönsüz olan, hiçbir şeye benzemeyen Allah'ı görmektir. Bu tabii ki cennetteki en yüce nimettir. Ama insanlar cennette, Allah cennette değil. Allah'ın mekanı yok. İnsanlar bir yönde ama Allah'ın bir yönü yoktur. Çünkü cisim değildir Allah Azze ve Celle. Yıldızları görmek için yıldızların olduğu yöne yönelir bakarsın. Ayı görmek için ayın olmuş olduğu yöre, yöne yönelerek bakarsın. Aynı keza bir insanı görebilmek için onun bulunmuş olduğu yöne yönelerek onu o şekilde görebilirsin. Çünkü o cisimdir. Yıldız da bir cisim, ay da, güneş de, insan da, taş da, ağaç da bir cisimdir. Her cismin mekanı vardır. Kapladığı bir boşluğu, bir alanı vardır. Ve her cisim kendisini bulunduğu çapta, sınırda, hadde yaratana ihtiyacı vardır. Allah cisimleri yaratı, yaratan olduğuna göre cisimlere asla benzemez. Cisim değildir Allah Azze ve Celle. Mekanın yaratıcısı olduğuna göre bir mekanda bulunuyor olmuş olamaz. Çünkü mekanı olanlar cisimlerdir, yaratılmışlardır. Allah yarattığı hiçbir şeye hiçbir bakımdan asla benzemez. O halde bazı insanlar günde iki sefer görecekler Allah'ı. Bazı insanlar haftada bir sefer görecekler. Makamlarına göre, mevkilerine göre, derecelerine göre. Ama asla aklında fikrinde canlandırmaya gitmeyesin. Düşünmeye gitmeyesin. Çünkü aklında ne düşünürsen düşün, o yaratılmıştır. Senin aklında şekillenecek olan şekil nedir? Sen bir yerdesin, belirli bir yöne doğru gitmişsin, yönelmişsin ve onu o şekilde görmüşsündür. Ama Allah Azze ve Celle yönsüzdür, mekansızdır, hiçbir şeye benzemez, cisim değildir.